Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa 146'dayız. Konu kavrama sayfasında ve burada 10 tane soru vermiş. Bu 10 tane soruyla birlikte sana konuyu öğretmek istiyor. Mesela yukarıda bir bağıntı vermiş ve yukarıda bir tanım vermiş. Demiş ki iki sayının çarpımının kuvveti bu sayıların kuvvetlerinin çarpımına eşittir diye ve senden bu şekilde verilen bu ifadenin altındaki çözümleri buna göre yapmanı istiyor. Hocam ben bu kitabı nasıl temin ederim dersen bu kitabı nereden temin ederim? Videonun altında açıklama linkleri var. Burayı tıkladığında videonun hemen altındaki linkleri tıklarsan bu kitabı temin edebileceğin noktalar var. Ve videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığın zaman ise bütün kitabın çözümlerini bulabileceğin bir oynatma listesi var. Oraya tıklarsan bütün kitabın çözümlerini bulabileceğin oynatma listesine tıklayıp istediğin sayfaya ulaşıp oradaki soruyu çözebilirsin arkadaşım. Hiç vakit kaybetmeden devam edelim. 17. sorudan devam edeceğiz. 17. soruya geçmeden önce her zaman hatırlattığımız gibi bir daha hatırlatalım. Arkadaşlar sizin desteğinizle büyüyen bir kanalız. Bu videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz, sıradan gelip geçen biriyseniz kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Soru şu. Daha doğrusu özellik şu. İki sayının çarpımının kuvveti bu sayıların kuvvetlerinin çarpımına eşittir. Yani 4 ile 9'un kuvveti, 4 ile 9'un çarpımının 3. kuvveti şuna eşittir. 4'ün 3. kuvveti çarpı 9'un 3. kuvveti. Ha illa yapacağım dersen 36'nın 3. kuvvetini yaparsın. Ha ben sonucunu merak ediyorum dersen şöyle yapacaksın. 36 çarpı 36 bir sonuç çıkacak. Bu bulduğun sonucu da getirip daha 36 ile çarpacaksın. Ha ben yaparım diyorsan böyle otur yap. Peki hocam bunun en sade hali nasıl olur dersen de bak şunu bana böyle sorularla gel. Bunun en sade hali şudur. 36 dediğim şey 6'nın ikinci kuvvetidir. 6'nın ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti de 6'nın 6. kuvveti yapar. Böyle şeyler var. 18. soruya geldik. 18. soruya gelince diyor ki 5'in eksi 3. kuvveti çarpı 7'nin eksi 3. kuvveti. Bu da 35'in eksi 3. kuvvetine eşit olacak. Ve 35'in eksi 3. kuvveti de 1 bölü 35'in 3. kuvveti olacak. 35 dediğimiz şey 7 çarpı 5'tir. Başka bir şey olmadığı için sadece bu şekilde yazsak yeterli. Yani 1 bölü 35'in 3. kuvveti. Cevap anahtarında ya bu şekilde vardır ya da şu şekilde vardır. 35 üzeri eksi 3. Her ikisi de sağlar. Her ikisi de aynı şeydir. İki sayının bölümünün kuvveti bu sayıların kuvvetlerinin bölümüne eşittir. Mesela 10 bölü 9'un 5. kuvveti aslında şuna eşittir. 10'un 9. kuvveti, pardon 10'un 5. kuvveti Bölü 9'un 5. kuvvetine eşittir. Bunun için ekstra bir yorum yapmaya, ekstra bir felsefe yapmaya gerek yok. Gayet basit. İki sayının bölümünün kuvveti bu sayının kuvvetlerinin bölümüne eşittir. Bunu nerede kullanırız biliyor musun? Bunu denklemlerde kullanırız. Birbirine eşitlerken işimize yarayacak. Bazen sadece paydayı kullanmamız ya da bazen sadece payı kullanmamız gerekecek. Bu durumlarda işimize yarayacak. Bu bilgiyi oraya saklayın. Şu an burada sadece soru üzerinde göstermiş oluyorum. 20. soru. 125 üzeri eksi 4, 25 üzeri eksi 4. Arkadaşlar bu tarz sorular nasıl çözülecek? Şöyle yapabilirsin. 125 dediğin şey, hani ben birçok çözüm yöntemini göstereceğim sana. 5, 5, 5, 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri eksi 4. Aşağıda da 25 üzeri eksi 4 de şudur. 5 üzeri eksi 4 çarpı 5 üzeri eksi 4. Bunlar birbirini götürür, bu da birbirini götürür. Cevap sadece 5 üzeri eksi 4 mesela. Sanırım bu yoldan çözmek daha mantıklı olacak. En azından konuyu iyice hakim olmuş olacaksınız konuya. Bu şekilde öğrenin daha iyi. Ha bir de şu var, yani ille konunun bize söylediği şeyi öğrenmek istiyorsanız şudur. 125 bölü 25 üstü 4 eksi 4 tabi. Bu da ne yapar? 125'i 5'e böldüğümüzde 5. 5 üzeri eksi 4 yapar. Bu da aynı zamanda 1 bölü 5 üzeri 4 yapar. Bu şekilde de parçalayabiliriz. 21. soru. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi üstleri ve tabanları aynı olan sayıların katsayıları toplanarak veya çıkartılarak yapılabilir. Bunu bir önceki sorularımızda zaten soru içerisinde yapmıştım ben. Farkına varmadan belki izlemiştim beni ama ben ne yapmıştım hatırlarsan aynı üslü olanları hoppa payda almıştım. Yani ki, paranteze almıştım. Mesela 2 üzeri 8'i paranteze aldığımızda şurada 3 gelir. Şuradan eksi 4 gelir. Şurada da 6 gelir. Ve bu işlemin sonucunda 2 üzeri 8 çarpı 3 ile 6'nın toplamı 9, 9 eksi 5. Bu 2 üzeri 8 çarpı 5 olur. 22. soruda da şöyle var arkadaşım. 4 üzeri 6 parantezine alırsam ben bunu. Pardon 6 üzeri 6. 6 üzeri 6 parantezinde. Artık bunların olmadığını düşünelim. 4 artı 12 eksi 11. 4 ile 12'nin toplamı 16. 11 çıkarırsak 5. Yani 6 üzeri 6 çarpı 5 bu işlemin sonucu 22. sorunun sonucu olacak. 23. soru demiş ki aşağıda verilen denklemleri, üslü denklemleri çözün. Üslü denklemleri çözelim. Üslü denklemleri çözerken şuna riayet etmeniz lazım. Şunu şöyle alalım arkadaşım. Evet. Şöyle yapacağız. 512 sayısı. 512 sayısını bir açalım şurada. 512 neymiş? 2'ye böldük 206 mı? Evet 206. 2'ye böldük 103. Değil mi? Başka bir şey gelir mi? Gelmez.
Yanlış mı böldüm? 256 pardon 256 128, evet 128. 2'ye böldük 64, 2'ye böldük 32, 2'ye böldük 16, 2'ye böldük 8, 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. Yani 512 sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2'nin 9. kuvvetiymiş. Harika, getirip buraya yazalım. 4 dediğimiz şey 2'nin 2. kuvveti. 8 dediğimiz şey 2'nin 3. kuvveti. Ve 512 dediğimiz şey 2'nin 9. kuvveti. O zaman şu tarz bir çözüm yapabiliriz. 2'nin 2. kuvveti çarpı 2'nin 3. kuvveti üzeri x. Bu da eşittir 2'nin 9. kuvveti. Bunların yerlerini değiştirdiğimizde 2'nin 2. kuvveti çarpı 2'nin x'inci kuvvetinin 3. kuvveti, o da eşittir 2'nin 9. kuvveti. Ya da direkt çarpabilirsin de şurası mesela. Direkt çarpabiliriz de. Şurayı direkt çarpıp 3x de diyebiliriz. Ve buradan 2 üzeri 3x artı 2 gelir. Bu da eşittir 2'nin 9. kuvveti. Bunu nasıl buldum? Çarpım olduğu için üstler toplanır. 3x artı 2. Ve paydalar aynı, tabanlar aynı olduğu için üstler de aynıdır deyip 3x artı 2'yi 9'a eşitlerim. 3x artı 2 9 ise şuradaki artı 2 karşı eksi olarak geçer. 3x eşittir 9 eksi 2'den 7'ye. 3x eşittir 7 ise x eşittir 7 bölü 3. X kaçtır diye sormuş. X 7 bölü 3'tür arkadaşlar. 24. soruya geldik. 5'in 3. kuvveti ve 3'ün 3. kuvveti eşittir 225. Tekrar 225'i bölelim. 2'ye bölemiyoruz. 3'e bölebilir miyiz? Evet, 3'e bölebiliriz. 3'e bölsek 75 mi yapar? 75. 3'e bölebilir miyiz? Evet, bölelim. Ne yapar? Sanırım 25 yapar. 5'e böldük. 5 yaptı. 5'e böldük. 1 yaptı. Yani 225 şudur arkadaşım. 3 çarpı 3, 5 çarpı 5. Yani 3'ün ikinci kuvveti çarpı 5'in ikinci kuvveti. Burada getirip yerine yazarsak 5 üzeri x çarpı 3 üzeri x eşittir 5'in ikinci kuvveti çarpı 3'ün ikinci kuvveti. Aynı şey olduğu için 5 ile 5'in tabanlar aynıysa üstler de aynı olması lazım. X eşittir 2. Zaten birinde doğruysa öbüründe de doğru olmalı. 3'ün tabanları aynıysa üstler aynı olacak. Yine x eşittir 2 oluyor arkadaşım. Şu soru için şöyle de yapabilirsin. Bu uzun yoldu. Bak kısa yolda şudur. Tabanlar aynıysa altlar çarpılır. 15 üzeri x. Evet. 225 dediğimiz şey de zaten 15'in ikinci kuvveti.
Buradan x eşittir 2. 15'in ikinci kuvveti olduğunu nasıl anladım? Şöyle anladım. 3 ile 5'in çarpımı 15. 3 ile 5'in çarpımı 15. Bak şurada ayırmıştım ya. Yani 15'in ikinci kuvveti. Bu şekilde olur. X eşittir 2. Her halükarda. 25. soruya geldik. 2x artı y eşittir 32. 2x eksi y eşittir 8. X çarpı y kaçtır? Şimdi 32 dediğimiz şey 2 üzeri 5'tir. O zaman 2 üzeri x artı y eşittir 2 üzeri 5 ise tabanlar aynı, yukarıdakiler birbirine eşit olması lazım. O zaman x artı y eşittir 5 diyeceğiz. Bu birinci unsur. 2 üzeri x eksi y eşittir 8 ise 8 dediğimiz şey 2'nin 3. kuvvetidir. 2 üzeri 3. Tabanlar aynı ise üstler de aynı olması lazım. X eksi y eşittir 3 olacak. Ve bu bağlamda x artı y eşittir 5, x eksi y eşittir 3. Taraf tarafa toplarsak y'ler birbirini götürecek. 2x eşittir 8 topladığımız zaman x de buradan 4 olacak. X 4 ise herhangi birinde yerine yazabiliriz. Şurada mesela yerine yazalım. X artı y eşittir 5 ise x yerine 4 yazarsak 4 artı y eşittir 5. 4'ü karşı eksi olarak gönderirsek y eşittir 5 eksi 4. Bu da neye eşit olur? 1 olur. Y eşittir 1. İkisinin çarpımını sormuş. 4 ile 1'in çarpımı 4'e eşittir. 26. sorudayız. 2 üzeri a eşittir 5. 5 üzeri b de eşittir 64 ise a çarpı b kaçtır? Çok basit bir sorudur. Hiç gözünüzü korkutmayın. 64 dediğimiz şey direkt 64 olarak kalsın şimdilik. Ama ileride bunu kullanacağız. 64 dediğimiz şey şudur. 2 üzeri 6'dır. Şimdi yine kullanacağız. Muhtemelen a çarpı b de muhtemelen 6 çıkacak diye buram buram kokuyor soru. Ama bakın nasıl yapacağız. 2 üzeri a 5 mi? Evet. 5 üzeri b de 64. O zaman ben şuradaki 5 yerine getirip 2 üzeri a yazarsam. 2 üzeri a yazdım ve üzeri b diyor. Üstüne b getirdim. Eşittir 64. Şuradaki b'yi kullandım. Anladın mı? Hı. Bu da 2 üzeri a çarpı b eşittir 64 oldu. 64 için ne demiştim? 2 üzeri 6. O zaman 2 üzeri a çarpı b eşittir 2 üzeri 6'ya. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olacak. O zaman a çarpı b eşittir 6. Soru bana a çarpı b istiyor zaten. O zaman sorunun cevabı nedir? 6'dır arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. 12. bölüm üslü ifadelerde komple bitti. 13. bölüm köklü sayılarda görüşürüz. Bay bay.